Құлады, құлады!
Uçak kazaları ile depremler arasında bir bağlantı olabilir mi? 2024'ün son günlerinde yaşanan uçak kazalarının ardından bu tür komplo teorileri gündeme gelmeye başladı. Örneğin 1 Ocak 2024'te Japonya'nın Suzu şehrinde 7.5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve büyük bir yıkıma yol açtı. Depremden yalnızca bir gün sonra Tokyo Haneda Havalimanı'nda bir uçak kazası yaşandı.
Hamı kəmərlərini bağlasın. Hörmətli sərnişinlər, təlimata uyğun hərəkət edin, hər şey yaxşı olacaq.
Allahu Ekber, Allah.
Hamı əllər
Yine 2024'ün son günlerinde Azerbaycan Hava Yolları'na ait Bakü'den Grozny'ye giden Embraer tipi bir yolcu uçağı Rus hava savunma sistemi tarafından vurularak Aktau'da düştü.
Құлады, құлады!
Bu olayda 38 kişi hayatını kaybetti. Hemen ardından Air Canada'ya ait bir yolcu uçağı Halifax Havalimanı'na iniş yaparken pistten çıktı. Bu kazada can kaybı yaşanmasa da uçakta ve pistte maddi hasar oluştu.
들어온 제보에 따르면 비행기는 착륙 중에 랜딩기어가 내려오지 않았고 착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지 가 폭발했다고 합니다.
29 Aralık'ta ise son yılların en büyük uçak kazalarından biri meydana geldi.
다시 한번 전해드리겠습니다.
Jeju Air'e ait bir yolcu uçağı Bangkok'tan Seul'e dönerken gövde üzerine iniş yaparak pistten
오늘 오전 9시 10분쯤 전남 무안공항에
만약에 엔진에 어떤 문제 결함이 있거나 아니면은 조류 충돌의 가능성이 있거나 한다 하더라도 사실은 엔진이 하나 죽어.
çıktı. Bu kazada 4'ü mürettebat olmak üzere toplam 179 kişi hayatını kaybetti.
들어온 제보에 따르면 비행기는 착륙 중에 랜딩기어가 내려오지 않았고 착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지 가 폭발했다고 합니다.
Bu olayların ardından bazı komplo teorisyenleri uçak kazaları ile depremler arasında bir bağlantı olabileceğini öne sürmeye başladı.
다시 한번 전해드리겠습니다. 오늘 오전 9시 10분쯤 전남 무안공항에
Hatta bazıları uçak kazalarının ardından büyük bir depremin gerçekleşeceğine inanıyor. Ancak bilim insanları bu iddiaları kesin bir dille reddediyor. Uzmanlara göre depremler, uçak kazaları ve teknik arızalar tamamen farklı dinamiklere sahip olaylardır. Elektromanyetik dalgaların uçak sistemlerini etkilediğine dair hiçbir bilimsel kanıt bulunmamaktadır. Bu tür yanıltıcı teoriler genellikle korku ve yanlış bilgi yayılımından kaynaklanır. Bilimsel gerçekler ise açık, bu olaylar arasında herhangi bir sebep-sonuç ilişkisi yoktur. Peki, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Komplo teorileri mi yoksa bilim mi? Karar sizin.